Şimdi bugün bir şey okudum ben. Bir röportaj okudum. Jayden Oosterwolde kendi ülkesi Hollanda'da basına açıklamalarda bulunmuş. Demiş ki Trabzonspor maçında işte 100 kişi ellerinde bıçaklarla, sopalarla işte sahaya daldı demiş. Aslında eksik söylemiş. Hani eksik var, üstünü de ben tamamlayayım. Şimdi bıçak ve sopa olduğu doğru. 100 kişi olduğu yanlış. Orada en az 1000 kişi vardı. Üstelik ellerinde sadece bıçak ve sopa yoktu. AK-47, Kalaşnikov ve Keleş olarak da adlandırılan Rusya menşeili piyade tüfeği. Onun dışında roket atar, bazuka, uçak savar, tank, atom bombası, hidrojen bombası, nitrojen bombası, biyolojik silahlar, kimyasal silahlar. Onun dışında Orta Çağ'dan ve ilk çağlardan kalma, tarih öncesinden kalma işte ok, mızrak, yay gibi silahlar. Onun dışında tarihte kullanılmış ilk tüfekler. Hatta Bolu Bey'in Köroğlu'nu avlamaya kalktığı tüfek bile o gün şeydeydi, Akyazı'daydı. Bakın bunları göstermiyorlar. İlk kez ben söylüyorum. Yani Jayden Oosterwolde o yüzden doğru ama eksik söylemiş. Yani baya baya bildiğiniz bütün silahlar vardı. Tarih öncesinden bugüne değin kullanılmış, kullanılmakta olan ve hatta kullanılacak olan bütün silahlar o gün Trabzon'da Akyazı Şenol Güneş Stadyumundaydı. Yani atlatılan tehlikeyi düşünebiliyor musunuz? Yani o kadar silahlar kuşanılmış, eller tetikte ve ne oluyor kardeşim? Fenerbahçeli oyunculara o silahlarla hücum ediyorlar. Bakın, atom bombası, hidrojen bombası, nitrojen bombası, AK-47, Mavzer, Baretta, makina kimya endüstrisi, Kırıkkale tabancası, mızrak, ok, bıçak, kama, tırnak makası, tırnak çakısı, ya neler neler kardeşim, neler neler. Yani tam tekmil gelmiş adamlar ya. Ama şunu unutmuşlar. Orada Oosterwolde vardı. Kendisi Yılmaz Güney, Cüneyt Arkın ve Kadir İnanır gibi ustaların filmlerini izleye izleye kötü adamları tek başına haklamayı öğrenmiş. Yani o gün orada eğer tam teçhizat, silahları kuşanmış vaziyette sahaya inen 1000 kişi bir katliam yapamadıysa bunda en önemli etken Kara Murat'ın Hollanda şubesi olan Jayden Oosterwolde'dir. Bakın açık söylüyorum. Jayden Oosterwolde Kara Murat'ın veliahtıdır. Eğer rahmetli Cüneyt Arkın, Allah rahmet eylesin, rahmetli Cüneyt Arkın yaşasaydı ve o gün Oosterwolde'yi görseydi alnından öperdi, biraz da kıskanırdı. Derdi ki vay be derdi. Benim veliahtım, benim cengaverliğimi ileriye taşıyacak bir insan derdi. Bunu derdi bakın. Ama bir yandan da kıskanırdı. Derdi ki ben bile bu kadar tam teçhizat gelmiş 1000 kişiyi haklayamadım ama Oosterwolde hepsini tek başına hakladı. Bu benden de ileride. Yani onun dışında hani Yılmaz Güney, Kadir İnanır falan saymıyorum bile. Tamam onlar da tek başlarına 15-20 kişiyi haklamış adamlar ama onlar bile derdi ki ya bu Oosterwolde bizi bile geçti ya derdi yani. Gerçi Allah uzun ve sağlıklı ömür versin. Kadir İnanır hala hayatta, o kesin demiştir yani o görüntüleri görüp de ulan bu beni bile geçti ya demiştir yani. Velhasılı kelam o gün tam teçhizat, tarih boyunca kullanılmış, bugün de kullanılan, tarih öncesinde kullanılan, şu anda da kullanılmaya devam edilen bütün bila istisna bütün silahlarla, bütün silahları kuşanmış vaziyette sahaya hücum eden 1000 kişiyi Oosterwolde yerde adam tekmeleyerek durdurdu.
Yani doğru. O gün Fenerbahçe büyük bir tehlike atlattı. Ya her şeye geçtim. Hidrojen bombası nedir ya? Hidrojen bombasıyla sahaya daldılar arkadaş. Buradan Kara Murat'ın veliahtı Sayın Jayden Oosterwolde'ye alkışlar. Şak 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 şak.